Şimdi parasız zamanlarımda da çok güzel bir şarkı gelmişti bana. Okumadım. Gitti şarkı bağıra bağıra gitti. Çok güzel bir isim.
Kime gitti?
Bir isme gitti böyle çok güzel okudum. Bir gün bir yerde çıkıyorum. Dükkan full, önde bir masa boş. Üçüncü şarkıda geldi. Ben böyle sinirli. Ben masa niye boş falan filan. Geldi bir tane çocuk. Aynen böyle oturuyor bak. Yakışıklı değil ama karizmatik.
Hayır, yakışıklı canım.
Bir tane bir şarkı istedi. Ah canım benim dedim. Biz bu şarkıyı okumuyoruz. Çünkü neden bu şarkıya küsüz? Yıllarca dinlemedim. Çünkü tarafımıza yapıldı falan filan. Anlatıyorum çocuğa böyle. <laughs> Çocuğa izahat veriyorum. Israrla bu şarkı istiyor falan filan. Etkilenmiş olacağım ki şöyle döndüm ve Soyhan'a, Soyhan <laughs> dedim bak. Yok bir sitemim hayatta her şey kısmet diye başladım. Aa, kendim de şaşırdım nasıl okuyorum falan diye. Sonra tabii o gelen çocuk eşimdi. Bu zamanında milattan önce yapılan bir ayrılık şarkısı. Yıllar sonra eşimle tanışma şarkım oldu. Çok acayip bir hikaye değil mi?
Değil mi?
Ben bunu her defasında anlatıyorum. Hani duyanlar duymayanlara da anlatsın. Çünkü kader denilen şey yani yüce Rabbime yani.
Niye o şarkıyı istemiş? Niye o şarkıyı istemiş?
Onun da herhalde geçmişle <laughs> alakalı.
O kısmet şeyi bence oradan işte sana hani.
O zaman tabii sevgili Özcan Deniz'e gitmişti o şarkı. Sonra parayı bulunca <laughs> ben, tabii bu espri. Ondan sonrasında şarkıyı aldım, Özcan'ı aradım. Düet yapmıştık.